Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Jewelry Beautiful Set açıyoruz. İçinde bebek var, kırmızı saç, mavi saç, tarağı ve ayakkabıları var. Bir de bir tane çantası var. Şimdi bunları size açıp göstereceğim. Paketinden çıkartıyorum. Tamam. İçinde bir tane bebek var. Bebeğimizin saçı çıkartılabiliyor. Böyle çıkartıyoruz. Böyle. Şuraya koyayım. Sonra kırmızı saçlar var. Çıkarayım şunu da. Çıkartmak biraz zor. Böyle bunu şöyle takıyoruz. Kafasına koyuyoruz. Arka tarafına. Önünü de koyuyoruz. Takıyoruz. Şöyle birleştirelim. Aslında böyle değil de şöyle birleştirip de takabiliriz. Bunun birleştirme yerleri ters tutuyormuşum. Birleştirmesi biraz zor. Evet. Bunu birleştirip böyle takabiliyorum. Taktım. Böyle. Şimdi kırmızı saçlı oldu bebeğimiz. Bebeğimiz kırmızı saçlı oldu. Şimdi şuradan ayakkabılarını giydirelim. Diğer ayakkabısını da çıkartalım. Ayakkabıları biraz büyük geldi. Biraz büyük ayakkabıları. Şöyle tutunca çıkıyor. Şunu. Evet. Sonra bir tane çantası var burada. Çantasını da çıkartalım. Eline koyalım. Böyle. Bunun yerine kırmızı saçı çıkarıp mavi saçı da takabiliriz. Şöyle takıyorum. Taktım. Ay. Evet. Ayakkabılarını da giydirelim. İşte şimdi de bebeğimiz mavi saçlı oldu. Böyle bebeğimiz böyle bir bebek. Şöyle çantasını da verelim eline.
Çantasını da takalım. Bebeğimiz böyle bir bebek. Benim 10 üzerinden puanım buna 8. 2 puanı da ayakkabılarının düşmesinden, yani ayakta durmuyor ayakkabıları, çıkıyor. Bir de saçları takmak biraz zor. Oradan kırdım. Ama aslında güzel bir bebek. Bir de burada tarağı var. Şöyle saçlarını tarayabiliyoruz. Bebeğimizin gözlerini de çok beğendim. Yeşil yeşil. Ve kıyafetini de uymuş ruj rengi. Bebeğimiz güzel bir bebek. Sadece ayakkabılarının çıkması ve saçın biraz zor takılması. Öyle. Yani önerebileceğim bir oyuncak. Arkadaşlar içinden çıkanlar koyayım şöyle. Bir adet bebek. Bir adet, yani iki adet saç. Biri mavi saç, kırmızı, yani 3 adet saç. Biri mavi, biri sarı, diğeri de kırmızı. Şöyle takayım, onu da koyayım. İşte söylediğim gibi biraz takması zor. Böyle birleştirmesi de. Bir çantası var. Buradan çıkartalım. Koyalım. Tarağı var. Ayakkabıları çıkaralım ilk önce. Botları var. Botları şık. Şöyle koyalım. Bir de içinde tarağı. İçinden bunlar çıktı. Tarak, çanta, botları, saçlar, bir de bir tane bebek. Bebeğimiz oturamıyor kıyafeti varken ama kıyafeti çıkınca oturuyor. Kıyafeti varken oturamıyor. Öyle yani oradan bir tane daha puan kırabilirim bebek hakkında. Böyle çantasını takalım. Şöyle. Böyle. Ayakkabıları. Oturamıyor. Böyle oturabilse oturtacağım. Aslında bunun kıyafeti de çıkabiliyormuş. Şuradan böyle kıyafetini. Bunun diğer setlerini de alıp böyle kutusunda da gösteriyor. Şöyle bunun diğer kıyafetleri de var. Diğer şeylerinde. Bir de kırmızı kıyafetli olan var. Sarı kıyafetli olan, bir de mavi kıyafetli olan var. Bebek. Yani onları da alırsanız onlar kıyafetlerini değiştirebilmek için kıyafeti de çıkıyor.
Takayım. Bunu da takması biraz zor. Evet, oldu. İşte bebeğimiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.